Selam arkadaşlar, merhaba, ben Hatice. Bu videoda size Chloe Ting'in 30 günlük bir challenge'ını tamamladım ve onun serüvenini hafta hafta nasıl yaptığımı ve neler yaşadığımı aktarmak için tamamen sonuç odaklı bir video çekeceğim size. Daha doğrusu çektim ve bunları birleştireceğim. Ben bir videoyu izlerken videoyu, yani bu 30 günlük challenge'ı gün gün nasıl yaptığını hızlandırmış bir şekilde video koyması bana çok mantıksız geliyor. Çünkü senin o videoyu nasıl yaptığın <laughs> benim umurumda değil. Nasıl bir sonuç aldığın benim umurumda. O yüzden ben size daha çok bu kısımlarını koyacağım. Yoksa hepimiz biliyoruz zaten, videoyu açarsanız görüyorsunuz hangi hareketler olduğunu. O yüzden öyle bir video izlerken de böyle ileri sar ileri sar yapmaktansa direkt sonuçları size paylaşmak istedim. Şimdi ilk haftadan başlayalım. İlk haftanın geçiş süreci şöyle oldu. Ben o dönemde bayağı bir kilo almıştım. Ve kilo aldığımı fark ediyorum. Çünkü devasa bir göbeğim çıkmış. Ama göbeğimden kurtulmak için tam olarak ne yapmam gerektiğinden emin değilim. Sadece bana spor yapmam gerektiği bilgisi geliyor. <laughs> Bu sporu da nasıl yapsam diye düşündüm. Spor salonuna gitmeyi kesinlikle istemiyordum. Bu yüzden evde dedim doğru düzgün bir spor programı yapayım kendime. Daha önce Chloe Ting programlarını denedim ama gerçekten tamamını yaptığım hiçbir programı olmamıştı. Bu sefer kafaya koydum, dedim tamamen yapınca bakalım gerçekten bir sonuç alabilecek miyiz? Bunu denemek istedim ve bu seriye başladım. İlk hafta gayet güzel geçti. Şöyle düşünelim, ortalama 5 videonuz var ve bu 5 videoyu gün içerisinde döndürüyor. İlk video her zaman ısınma, her zaman aynı ve son video soğuma her zaman aynı. Onun arası 3, 4, bazen 5 video koyuyor. Süresi de zamanla artıyor zaten. 40 dakika falan spor yapman gerekiyorsa artık sona doğru, özellikle son gün, son hafta hatta 80 dakika falan spor yapıyorsun. Yani bu zamansal olarak düşününce insanı biraz itici bir hale getiriyor yani spora karşı. Başlamadan önceki halimi size göstermek istiyorum. Başlamadan önce ben spora başlamam gerekiyor dediğim kısımda şöyle görünüyordum.
Bak. <laughs> Çok tatlı gözüküyor. Boing. <laughs> Benden çok ama.
Oha!
Aşkım alabilir misin?
Şimdi bu halimden zaten yeterince rahatsız olduğumu dile getirdim. O yüzden bu spora başladım. İlk haftanın sonunda şu şekilde görünmeye başladım ben.
Bugün sporumun birinci haftasını bitirdim ve şöyle görünüyorum.
Bu birazcık açıkçası beni tatmin etmeye başladı diyeyim. Hani tam olarak evet istediğim sonucu almadım ama hani devam edersem belki gerçekten bir değişim yaşarım diye düşünmeye başladığım bir süreç oldu. İlk haftada şöyle bir şey oldu. Ben beslenmem zaten çok kötüydü. Sürekli dışarıdan yiyordum çünkü evde yemek yapmak bana çok zor geliyordu.
Ben de bununla uğraşmak yerine acilen <laughs> dışarıdan yemek söyleyip bunları yiyordum. Ve ilk hafta yaptığım sporda da bunu yapmaya devam ettim. Yani sağlıklı bir beslenme stilim yoktu. Olsun, yine de bir şekilde dedim bunu da oturturum zamanla. Ben yine devam edeyim sporuma dedim. Sonra ikinci haftanın sonuçlarına bakalım.
Selam arkadaşlar. Bugün ikinci haftanın sporunu bitirdim. Yani 14. gün sporunu bugün yaptım. Ben arılardaki onu zaten anlatırım ama boşlukları tam onun söylediği günlerde vermedim. Kendim yorgun hissettiğim günlerde verdim ve evet 14. günde spor yapmış oldum. Sonuç olarak bugün duştan çıktım. <laughs> Sporum daha yeni bitti. Şöyle görünüyorum, göstereceğim. Altıma göstermek için aynı taytı giydim. Baktım şeyde birinci haftada bu taytı giymişim. Keşke ilk zaman da giyseymişim de çekseymişim doğru düzgün ama o zaman zaten devasa bir göbeğim olduğu görünüyor. <laughs> Sıkınca kendimi şu şekilde görünüyor bak. Evet, hala bir göbeğim var ama <laughs> eskiye göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Devam edeceğim. İlk defa bu kadar istikrarlıyım. Bakalım, umarım daha da güzel görüntüler bizi bekleyecek.
İkinci haftada şöyle bir şey var. Ben spor yapıyorum ama dışarıdan beslenmeyi mesela haftanın 5 günü falan dışarıdan yiyordum açıkçası. Onu artık olabildiğince düşürdüm. 2 gün, 3 gün hadi <laughs> bazen ama her gün en azından çok sağlıksız şeyler yiyorum dediğim bir süreç değildi. İkinci hafta iyi kötü geçti benim açımdan. Birazcık zorlayıcıydı ama çok da bunaltmadı diyeyim. İyi bir şekilde ikinci haftayı da atlattım. Sıra geldi üçüncü haftaya. Üçüncü haftanın sonuçlarını da göstereyim önce.
Selam arkadaşlar. Bugün 3. hafta sporunu bitirdim. Yani bugün pazar ve bugün off günü zaten. Hani büyük ihtimalle bir şey yapmam ya da yaparsam küçük bir karın antrenmanı yaparım, o kadar. Genelde off günlerini canımın hiçbir şey yapmak istemediği günlere ayırıyorum. Bu hafta 2 tane off günü varmış. O yüzden birazcık afallattı beni. Yani canımın hiçbir şey yapmak istemediği günü zaten geçmiştim. O yüzden bugün aslında bir şeyler yapabilirim. Dediğim gibi küçük bir antrenman ama şu an nasıl göründüğümü göstereceğim. Yeah. Bana öyle geliyor ki umarım göbeğim birazcık azalmıştır. Öyle hissediyorum yani. Tam olarak tüm videoları karşılaştırıp kendime net bir şekilde hala bakmadığım için şu an tam olarak bilmiyorum. Ama <laughs> 4. haftaya girerken tekrar tartılacağım. Yarın sabah aç karnına tartılacağım. O yüzden şu an tartılmadım. Diğerleri çünkü aç karnıydı. Kilo olarak bir değişim olduğunu sanmıyorum ama bunun hakkında daha fazla konuşacağım zaten. O yüzden bu kadar.
Üçüncü haftada ben çok bunaldım. Çünkü hep aynı videolar, hep aynı şeyler yapıyorum. Artık yapmak canım istemiyor. Yani mata oturup bir saat boyunca hareket ediyorum ya da koşturuyorum böyle evin içinde. <laughs> Bu benim canımı çok sıkmıştı. Olsun dedim. Bir şekilde devam edeceğim. Üçüncü hafta çok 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 zorlanmama rağmen devam ettim. Bu sonuçları elde ettim. Ha yine iyiydi, yine mutluydum ama artık böyle tap bir değişim yaşamadığımı hissetmeye başladım. Burada önemli olan şey vücut kitle indeksiniz, yani ideal kiloma ne kadar yaklaşırsam o kadar kilo vermem zorlanıyor. Yani benim ideal kilom da zaten 54 de sağlıklı bir kilo benim için. Boyum 1.64. Kilom da şu an 54. 54 de benim için sağlıklı bir yer. Buraya inmem o kadar çok aman aman bir zorluk da değildi. Ama bunun aşağısına inmek beni her zaman çok zorlamıştı zaten. Hani indiğim çok fazla da dönem olmadı o yüzden. Çünkü gerçekten aşırı derecede dikkat ederek bazen yemeniz ve beslenmeniz gerekiyor. O kadar da fazla dikkat edemediğim için bunun aşağısını genelde pek göremedim. Ama en azından o çok sağlıksız hissettiğim yerden aşağıya doğru inmeye başlamıştım. Son haftaya geçecek olursak. Son hafta beni aynı sebeplerden dolayı yine çok zorladı. Çünkü artık yani sağlıklı beslenme konusunda bu arada son hafta neredeyse hiç dışarıdan doğru düzgün bir şey yemedim yani. Bir kere falan olmuştur olduysa. Tatlı, abur cubur tarzı o tarz bir şey de yediysem birkaç tane çikolata yemişimdir. Ama bunları ben aman aman çok fazla <laughs> olarak görmüyorum açıkçası. Bu şekilde 4. haftayı ilerlettim ben zar zor. Şu an nasıl göründüğümü de size paylaşayım.
Selam arkadaşlar, merhaba. Sporun 4. haftasını bitirdim. Yani 30 günlük challenge tamamen bitti diyebiliriz. Şu an şöyle görünüyorum.
Ben bu videonun, bu serinin son videosunu bugün yapmış oldum. 30 günlük bir challenge'ı bugün bitirmiş oldum. İyi, güzel, hoş ama Hatice mutlu musun? <laughs> Buna değdi mi dersiniz? Açıkçası evet, bir tık daha iyi hissediyorum kendimi ama tam olarak buna değdiğini düşünmüyorum. Yani 1,5 saat ya 80-90 dakika yaptığınız sporda o kadar çok yoruluyorsunuz ki aldığınız verim, tamam bir şeyler değişiyor, vücudunuz değişiyor, belki biraz şekilleniyorsunuz. Göbek kısmım gerçekten hani eskisine oranla çok çok daha iyi şu an ama tam olarak hala istediğim görüntüde değil. O yüzden düşünüyorum arkadaşlar, bence burada mantıklı olan şey şu: sporunuz tamam hayatınızın bir köşesinde her zaman olması gerekiyor. Sürekli vücudunuzu böyle aktif halde kullanabilmeniz, onu bir şekilde böyle daha iyi göstermek için geliştirmeniz lazım. Bu konuda okeyiz ama Beslenme kısmını ne kadar kötü tutarsanız, ne kadar verimsiz tutarsanız size hiçbir artısı olmuyor. Özellikle kilo verme sürecindeyseniz, ben işte diyelim ki 60 kiloyum ve 50'lere düşmek istiyorum. Böyle bir süreçteyseniz öncelikle bence yapmanız gereken şey sabah kalkar kalkmaz yemek yemeyi bırakın. Önce gidin mesela biraz limonlu su olur, işte elma sirkeli su falan, o tarz bir içecek yapın kendinize. Sabah ilk böyle yarım saat bir saati böyle geçirin. Ondan sonra bir Türk kahvesi veya nasıl bir kahve seviyorsanız filtre kahve vesaire, pek tercih etmiyorum ben. Ama olsun, o tarz bir kahve. Gününüzü birazcık böyle yemek yeme saatinizi ileri saatlere doğru erteleyin. Ve kahvaltı yaparken kesinlikle hayatınızda böyle ekmek diye bir şey olmaması lazım. Çok gerçekten sevebiliyorsanız ve yiyebiliyorsanız yulaf tariflerini falan deneyebilirsiniz. Ben şu an pek tercih etmiyorum. Ama yapabiliyorsanız normal bir kahvaltı düzeyini ekmeksiz bir şekilde bunu yapmanız çok daha sizin için sağlıklı olur. Yani domates, peynir, salatalık bunları tabağınıza koyduğunuzda, hatta yumurta, bunları ekmeksiz bir şekilde yiyebiliyorsanız kesinlikle öyle yemenizi tavsiye ederim. Çünkü ekmek hayatın bir köşesinde nerede olursa olsun çok sağlıksız etkiliyor. Ve zaten akşamları mecburen yaptığınız ana yemeğin yanında pilav, makarna vesaire bu tarz şeyler tüketiyorsanız, ki çoğumuz böyleyiz bence. Bu tarz şeyler tüketiyorsanız bu insanı daha da sağlıksız bir hale getiriyor. Yani sabah zaten ekmek yemişsin, akşam bu kadar yoğun yoğun şeyler yiyorsun ve gün içerisinde o kadar hareket ediyor musun? Bazen yerken bir şeyi kendinize böyle sormanız lazım. Ben bunu yiyorum da bunu eritebilecek kadar hareket edecek miyim bugün? Ya da yarın da olur, yani fark etmez ama o yeterli tap hareket seviyesine ulaşmıyorsanız bence çok da bir anlamı yok. Bu arada bu Chloe Ting'in isterseniz 90 dakikalık olan şeyini yapın. Kalori yakımı en son saatinden ölçtüğüme göre sanırım ortalama 450, hadi bilemedin. Kendi vücudunuza göre değişir tabii ki bunun etkisi hani. Ama 500 kaloriyi falan görmüştür maksimum diyorum o da. Onun haricinde daha yüksek bir kalori yakımı zaten olmuyor. Evet, çok yoruluyorsun. Her videoyu gerçekten ilk yaptığım günde çok yoruldum. Son yaptığım 30. günde gerçekten çok terledim, çok yoruldum. Artık böyle bitse keşke dediğim seviyelere getiriyordu beni. Ama olsun, bu şekilde bu süreci atlatabilirsiniz. Kilo vermek istiyorsanız gerçekten hayatınızdan öncelikle ekmeği çıkartmanız lazım. Onun haricinde işte karnınızda şişkinlik <laughs> yaratacak şeylerden birazcık uzak durmanız lazım. Yani biliyorum mesela sütlü bir kahve içmek çok güzel, iyi hissettiriyor ama onun şişkinliği çok zor geçiyor. Laktozsuz sütler de bence aynı şekilde. Bu konuda en iyi verim aldığım benim badem sütüydü. Badem sütü karnınızı o kadar deli divane şişirmiyor gerçekten. Ama sütsüz bir şeyler tüketmek, <laughs> yani karnınıza böyle şişkinlik hissi yaratacak şeyleri tüketmekten ne kadar uzak dursanız o kadar iyi bence. Benim fikrim tamamen bunlar. Çünkü o görüntü biliyorum yarın geçebilir. Yani sütün yarattığı o şişkinlik sizinle tüm gece devam edebilir ama yarın sabah uyandığınızda zaten gidecek. Ama sizi o gün kötü hissettirdiği için Bir sonraki güne enerjiniz ve motivasyonunuz çok düşecek. O yüzden bence olabildiğince bu tarz şeylerden uzak durmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde evde yemek yapma konusunda gerçekten dışarıdan ne yersen ye, evde yapacağın en zararlı şey bile dışarıdan yediğinden daha iyidir diye düşünüyorum. Yani dışarıda gidip kimse oturup salata yemiyor. Yani yapanlarınız tabii ki vardır belki ama bunu yapan insan sayısı çok nadir. O yüzden dışarıda vereceğin yemek parasını eve gideceksin, birkaç malzeme alacaksın ve üşenmeyeceksin, o yemeği yapacaksın. Ya gerekiyorsa birazcık yemeği çok yap ve yarın da ona benzer ya da o yemeği yine tüket. Hani bunu çok sevmeyenler de olabilir. Ben de pek sevmiyorum. Ama olsun yani, dışarıdan yemektense evde en azından şu var, ben bunu yiyeceğim. Bu tabuyu kendine koy. Birazcık da kendinizi gerçekten sıkmanız lazım. Ezan saatlerine denk geldim. <laughs> Neyse, birazcık kendinizi gerçekten sıkmanız lazım. Eğer bunlara dikkat ederseniz verimli bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Ama dediğim gibi 4 kilo için bu kadar yorulmaya değer miydi? Bilmiyorum, şu an iyi hissediyorum ama spor gerçekten çok yorucuydu. Onun yerine gidip herhangi başka bir spor challenge'ını deneseydim bence yine aynı sonucu alırdım. Çünkü dediğim gibi önemli olan yaptığınız spor hareketleri veya o spor yaparken geçirdiğiniz süre falan değil. Önemli olan sağlıklı beslenirken spor yapabiliyor olmanız. Gerçekten arada böyle güzel bir denge var. Yemek yemeniz bu seviyelerde iyi olması lazım. Sporunuz bu seviyelerde olsa da olur. Yani hatta %40 sporunuz desek %60 beslenmeniz çok çok önemli. Ben buna o kadar inanmıyordum ama deneyimledikçe fark ettim ki önemli olan gerçekten beslenme. Bu vücuda sen ne veriyorsun ki ne sonuç alacaksın? Bu çok çok önemliymiş. Böyle bu tarz ufak tefek şeylere dikkat ederseniz çok güzel sonuç alabileceğinizi düşünüyorum. Spor gayet iyiydi. Zaten Chloe Ting'in ana sayfasına girdiğinizde bir de bir uygulaması da vardı. Yani direkt oradan da takip edebilirsiniz gün gün ne yapmanız gerekiyor, hangi seviyedesiniz. Onun uygulamasını şu an hatırlamıyorum ama belki şuralara bir yerlere koyarım. Telefonunuza Chloe Ting'in uygulamasını indirip de oradan kendinize uygun bir seri de seçebilirsiniz. Gerçekten güzel sonuçlar alırsınız diye düşünüyorum. Bundan sonra belki bir karın antrenmanı ve o tarz bir şey deneyebilirim. Çünkü hala istediğim karın görüntüsüne ulaşamadım. O yüzden belki farklı bir seride tekrar görüşürüz. Bunu çeker miyim bilmiyorum ama çekersem tekrar görüşürüz. Ben bu sporu böyle atlattım. Şu an görünüşümden gerçekten memnunum ama tam olarak istediğim noktada değil. En azından ilk halim gibi <laughs> derbeder görünmüyorum diyelim. Umarım sizin için de bir faydası veya en azından ufak tefek bazı şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım düşüncelerini oluşturabilmişimdir. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve kendini sev, doğayı koru. Görüşürüz.